Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve ne'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessâbikûnel evvelûne minel muhacirîne vel ensâri vellezîne etteba'ûhum bi ihsân radiyallahu anhum ve radû anh. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El müslimu men selimel müslimûne min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hecera ma nehallahu anh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli müminler, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve inayetiyle önümüzdeki çarşamba Muharrem ayının ilk gününe ulaşmış, Hicri bin dört yüz kırk beş yılını idrak etmiş olacağız. Hicretin yıl dönümü olan bu başlangıcın bize, Batı Trakya'mıza ve İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Fahri Kainat Efendimizin risaletini kabul etmeyen müşrikler, ona ve müminlere her türlü zulmü, baskı ve işkenceyi reva görmüştü. Artık Mekke'de nefes almalarının imkansız hale geldiği bir anda, Yüce Allah müminlere dinlerini özgürce yaşayabileceklerini, ibadetlerini kolayca yerine getirebilecekleri huzurlu bir şehre, Medine'ye göç etme izni verdi.
Önce müminlerden bir kısmı yola çıkmış, ardından da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadık dostu Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Medine'ye hicret etmişti. Muhterem Müslümanlar, İslam tarihinin bu şerefli yolculuğu keyfi bir göçü değil, hakkın ve hakikatin yeryüzüne hakim olması için imkan arayışını simgeler. Hicret, Allah'a imanın, sadakat ve teslimiyetin, sabır ve sebatın göstergesidir. Hicret, Allah'ın rızası, insanlığın huzur ve barışı için sahip olduğu her şeyden vazgeçen fedakar muhacirlerin, kendilerine kucak açan cömert ensar kardeşlerine kavuşmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu zahmetli ve bereketli yolculuğun kardeş kıldığı muhacir ve ensar şöyle müjdelenir. İslam'ı ilk önce kabul eden muhacirler ve ensar ile iyilikle onlara uyanlar var ya, Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Kıymetli kardeşlerim, hicret, asr-ı saadette yaşanmış ve bitmiş bir hadise değildir. Bugün de nice Müslüman yurdundan ve yuvasından gözyaşları ile ayrılarak yollara düşmekte, kendisine ensarlık yapacak iyilik timsali insanlara sığınmaktadır. Bizlere düşen ise hicretin yıl dönümünde bu gerçeği bir defa daha hatırlayarak zulmün ve adaletsizliğin sona ermesi için gayret göstermektir. Ayrıca hicret, her türlü fenalığı arkasında bırakarak, kötülükten uzaklaşarak iyiliğe ve hayra doğru adım atmaktır. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin bu manevi boyutuna şöyle işaret etmektedir. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların zarar görmediği kişidir. Muhacir ise Allah'ın yasaklarını terk eden kimsedir. Aziz müminler, hicrette asıl olan samimiyettir, halis niyettir. Hicretin mayası Allah'a bağlılık ve Resulullah'a olan muhabbettir. Mümin arkasında bıraktığı acı günlere rağmen iman ve umutla hayata tutunduğu zaman muhacir olur. Muhacir de harama sırtını dönüp ısrarla helalin izini sürdüğü zaman hicretin manasını keşfeder.
Muhterem Müslümanlar, yeni hicri yıla girerken Müslümana yakışan geçmişin muhasebesini yaparak geleceği tanzim etmektir. İsyandan itaate, günahtan tövbeye, gösterişten tevazuya, ayrılıktan vahdete, düşmanlıktan kardeşliğe, cehaletten ilme, kötülükten iyiliğe hicret etmektir. Ela inne ehsenel kelam, kelamullahi melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azim.